Efendim Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu. Yanımda biricik dünya yıldızı var. Hoş geldin dünya yıldızı.
Hoş bulduk. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın senin, <laughs> seni daha yeni öğrendim.
Evet. <laughs> Kutlu olsun, sağ ol.
Ben gerçekten ben de otuz küsür zannediyordum. yirmi sekiz yaşında genç bir delikanlı olarak.
Ee, yok hayır, so Abi bu büyük bir sırdı ya.
<laughs> Gerçekten olur mu ya otuz beş yaşındaki e, ustamız.
<laughs> Gerçekten çok büyük bir sırdı. <laughs> Yok yok, on iki yaşındayım.
Tamam, ben şöyle söyleyeyim.
<laughs>
İlk benimki kutlu olsun çünkü ben hala futbol oynuyorum kırk yaşında olmama rağmen. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Evet.
Bugün beş maçla devam ediyoruz Samsung FIFA Ligi'ne.
Aynen. Şimdi Samsung FIFA Ligi nedir diyenler varsa hemen onu özetleyelim aslında.
Evet.
Ee, profesyonel FIFA'cılar arasından on tanesi bu Samsung FIFA Ligi'nde bir ligde yarış içerisindeler ve hepsi birer Türk takımını temsil ediyor. Bugün de ilk maçımız Başakşehir Antalyaspor arasında olacak. Ee, son maçımızda, yani beşinci maçımızda Galatasaray Fenerbahçe derbisinde bir gönderme niteliğinde olacak açıkçası.
Oo, evet evet evet.
Son maçımız olacak. Bu arkadaşlar birbirleri rekabet içerisinde olacaklar. Zaten yayın içerisinde devamlı olarak puan tablosunu göreceksiniz. Önceki maçların skorlarını ve bizim değerlendirmelerimizi göreceksiniz. Birazdan da maç başlayacak hatta yani.
Bu ayrıca şunu da söyleyelim. İkinci maç günü, yani aslında ikinci hafta.
Evet, ikinci hafta. Evet.
Geçen hafta referandumdan dolayı yoktu ama şimdi geri döndük.
Evet.
Ee, bizim size aktarabileceğimiz gibi siz de şuradan da takip edebilirsiniz. fifa ligi nokta multiplayer nokta com nokta tr adresinde geçmiş maç sonuçları, puan tablosu, özetler, her şey orada var.
Özetler. Bu arada Oğuzhan çok iyi çıkarttı orada. Eto'o direkten döndü.
Oo! Üst direkte patladı.
Dakika dokuz, pozisyonlar arka arkaya geliyor. Edin Visca, Podolski verdi Bruma'ya. Bruma. Şöyle Podolski gördü. Çok güzel bir pas.
İyi topu.
Çok iyi pas. Gene Podolski aldı. Baktı kaleye, kaleci çıkar. Seken top Bruma.
İnanılmaz.
Geldi. Bruma geldi. Sergen en sonunda oh be dedi gerçekten. E...
Sol omuz acayip kuvvetli çekti soluna. Vurursa şut feki. Bir şut daha inanılmaz.
Oy.
Yaladı geçti.
Oy. Right ortaya döndü Quaresma. Quaresma sağdan çok iyi girdi. Quaresma çok güzel çekti topu. Quaresma baktı içeri, verdi pasını Eto'ya. Eto ortaya döndü Podolski. Kaleciden çok başarılı bir müdahale.
Nefis kurtardı.
Kaleciden çok başarılı bir müdahale.
Fernando Muslera Başakşehir'e geçtikten sonra performansında hiçbir düşüş yok.
<laughs> Bu arada bir röveşata geldi orada ama olsaydı belki de haftanın en güzel golü olabilirdi.
Şimdi akıyorlar yine Oğuzhan. Kafayı kaldırdı. Castillo vurdu, savunmadan sekti.
Oy.
Eto'o'nun önünde kaldı. Yerden bir vuruş.
Aa!
İnanılmaz. Tıngır mıngır köşeden içeri girebilirdi ama savunmaya çarpmış meğer.
Çarpmış. Gerçekten çok ilginç. Kaleci kontrpiyede kalabilecek mi dedim ama.
Topun başında Wesley. Tehlikeli bir kafa vuruşu olabilir yine dışarı.
Şimdi Gençler Birliği Musa Sow'la atağa kalkacak. Aldı Musa Sow. Sıyrıldı rakibinden. Savunma yakalamaya çalışıyor Musa Sow. Gidiyor Musa Sow. Bastı topun üzerine. Rakibini karşısına aldı. Geçebilecek mi? Baktı, çekti. Sıyrıldı gene iki kişiden. Ortaya döndü. Orada Castillo var, döndü. Çok iyi paslaşmalar. Gerçekten müthiş paslaşmalar. Muslera inanılmaz çıkarttı.
Kale nefis. Nefis.
İnanılmaz çıkarttı hocam. Çok iyi. Yani gerçekten bu haftanın en iyi hücum organizasyonu diyebiliriz.
Nasıl evet.
Şu an için yani.
Aynen öyle.
Selçuk çok güzel oynadı orada. Şimdi Eto çok şık bir hareket Eto'dan. Eto önünü açmaya çalışıyor. Eto kaleye vurdu.
Oo!
Bu arada Castillo çok şık bir çalım Castillo'dan içeri girdi. Pasını çıkarttı savunmadan müdahale seken top. Savunma yanlış yere çıkarttı Castillo.
Neler oluyor?
İyi geldi müdahale. Allah'ım ses tellerimi bırakacağım. Böyle bir heyecan yok benim için. Quaresma karşısında al topla oynadı orada. Pasını da iyi çıkarttı. Hoca avantajı bıraktı. Bu avantaj gol getirecek mi? Getirmedi. Şimdi bir kontra şansı hocam Quaresma'yla.
İlk yirmi beş dakika, otuz dakika Trabzonspor, geriye kalan on beş yirmi dakikada da Gençler Birliği üst direkte patladı.
Aman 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 direkte patladı.
Tam yorumlarken maç yine dönüyordu.
Hocam şılak değil çotank.
Oğuzhan, Podolski sola doğru açmaya çalıştı. Şimdi tekrar Oğuzhan ama Gençler Birliği Oğuzhan. Eto karşı karşıya kaldı.
Oy.
Eto vurdu dışarı.
Oo, inanılmaz.
Sol ayağıyla kaçırdı Eto.
İnanılmaz.
Nerede benim gençliğim diyor.
<laughs> Bu arada tak, taktik değişir değişmez çok etkili bir atak.
<laughs> İki dakika çıktı girdi. Şimdi çok tehlikeli.
Çok iyi döndü Musa Sow geldi.
Döndü vurdu gol.
Belki de Ferhat'ı çok yazık oldu çünkü taktiğin henüz sahaya yansıtamadan saniyesinde golü kalesinde gördü. Çok iyi pas.
Vişça. Eto vurdu kale.
Oy. Kaleci iyi müdahale geldi.
Yalnız ilk kez beşe beş altı altı yığıldıklarında hemen pozisyon buldular.
Evet ama işte bu riskli bir durum. Ee, o arkada boş ve gol gol gol.
Boş kale ve verdi bir bir.
Hocam o seksen yedide bir bir olacak diğer çocuk kimse. Ee, tebrik ediyorum.
İddia programımıza çağırıyoruz.
<laughs>
Artık senin yeni bir forvatın var Multiplayer'e, tebrikler.
Şimdi Eto Castillo'ya verdi. Orada bir verkaç gelecek mi? Geldi. Castillo tekrar topu aldı. Castillo rakibini geçti. Castillo içeri girdi. Castillo vuracak mı? Vurdu. Castillo seken top. Bir daha dokunabilecek mi? Hayır. Hocam Muslera bu hafta ayaklarını çok kullandı. Ne dersin? Ya ayağıyla bayağı top çıkardı.
Evet ve, ve çok kritik çıkarıyor. Şu mesela inanılmaz kritikli maçı bitirebilir. Şimdi Castillo soldan geldi. Podolski ortada. Quaresma çok hızlı akıyorlar. Yetişemiyorum bile süratine. Eto nefis bir pas.
Çok iyi pas.
Podolski vurdu sert. Sekti.
Seken top bir daha çıkarttı.
Boş kale ama olmadı. Döndü ortaya. Ndiaye sert pas. Şimdi sola açtı. Tekrar Podolski. Tekrar topuk pası.
Oy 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 geldi.
Nefis bir şut ve gol.
Geldi.
Çok kombine bir atak.
Şimdi Podolski. Topun üzerine bastı Podolski. Kaleyi karşısına aldı. Tekrar topu aldı Podolski. Vuracak mı oralardan iyi vuruşları var Podolski'nin. Vuruşu geldi.
Uh. Yine sıyırdı. Şimdi artık tekst de istemiyoruz senden. <laughs> Direği yalayarak geçti ama sadece o görsel imaj yeter bize.
<laughs> Snyder topu aldı. Güzel verdi Atiba'ya. Atiba. Atiba baktı şöyle döndü oraya. Eto. Eto kaleci karşısına aldı. Eto penaltı.
Oo, penaltı. Hoca verdi.
Penaltı. Hocam asıl tam şunu diyecektim.
Hoca verdi.
Orada o ekstra çalıma gerek var mı diyecektim. Çünkü öne açıktı.
Evet.
Sol ayağındaydı top ama öne açıktı. O ekstra çalım penaltı getirdi.
Aslında sol ayağıyla orada risk alıp vursa belki de penaltıdan bile temiz olabilir mi onu bilmiyorum.
Bu arada penaltı olurken Chedjou ayağını kırmış galiba müdahale ederken bir yamuldu bu arada Eto.
Biraz evet, biraz dönmüş ve çok sakin.
Eto! Tam bir ben tecrübeliyim, yaşlıyım, belim ağrıyor, beni uğraştırmayın ulan.
İşte gol sevinci de bu. Aynen öyle.
E, golüydü bu gerçekten.
Ama yılların da topçusuyum. Bir zamanlar dünyanın en çok para kazananı, bir zamanlar Barcelona'da Ronaldinho ile akanı, Ve şimdi Antalya'da gözlerinizin pasını sileni. Şimdi araya top attı. Wesley Eto'ya attı. Eto dönse tehlikeli olan araya attı. Sert bir şut ama yine savunma. Bugün savunmalar son anda ayağı çok iyi sokuyor araya. Çünkü mesela şu nasıl korner olmadı, bunu bana birisi anlatsın. Ben bunu anlamadım.
<laughs>
Şener'den çok tehlikeli bir pas ama kaptırmadılar. Israrla diyor ki Osmanlı gel diyor. Şimdi Wesley attı çalımını. Önüne bırakır mı, bıraktı.
Oy, çok iyi pas.
Samuel Eto'o karşı karşıya vurdu, direkten döndü.
Aa!
Bir de üstüne Muslera devirdi ama penaltı da yok.
İnanılmaz. <laughs>
Her şey devam ediyor. İnanılmaz heyecanlı maç.
Beşiktaş pıt diye vitesi arttırdı bir anda. Osmanlıspor'un iki direğine karşı Beşiktaş'ın bir direği var. Bu arada çok kritik bir atak geldi Osmanlıspor'dan. Şimdi Sneijder kaleyi karşısına aldı. Sneijder vurmadı. Eto'ya verdi. Eto gol geldi.
Vurdu ve gol!
Eto'dan gol geldi. Belim ağrıyor. Lanet olsun artık beni çıkarın bu oyundan diyor Eto. Ve golünü de atıyor gerçekten. Ee, Eto çok zorladı. Son beş dakika içerisinde üç dört pozisyona birden girdi yani. Direkten döndü, bir şanssızlık vardı orada ama en sonunda burada şu Sneijder'le yaptığı paslaşma gerçekten çok başarılı. Önünde açan bir pas geldi orada.
Şu anda tekrar Konya'dayız.
Evet.
Sözler ve mikrofon Enis Kirazoğlu'nda.
Öyle mi?
Tabii.
İstemiyorum konuşmayı.
<laughs> O zaman tekrar geri aldım.
Ben bu yayını terk ediyorum. Hep şunu yapmak. Ben bir kere bir şey yapın da bana şu yayını bir terk edip gideyim çünkü.
Ya gidebilirsin ya. Çık dışarı, git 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 git.
<laughs> Hayır.
Ben aldım aldım aldım.
<laughs> Öyle bir şey istemiyorum. Hayır. Gerçekten kovulmak istiyorum.
<laughs>
<laughs> Konyaspor lehine bir faul kararı verdi. Eto oradan kaleye vuracak mı?
Çek be. Yakışır be Eto.
Sanmam. Açıkçası sanmam. otuz metre.
Wesley'e net yakışır.
otuz metre bakın orada savunma savunma oyuncusunu görüyorsun değil mi?
Oo, herkes toplandı.
Orada bak bir şey yaptı. Pozisyonunu aldı. Herkes topun üzerine atladı. Sneijder pasını verdi Podolski'ye. Podolski vuracak mı? Vurdu!
Oo, İnanılmaz.
Of! Of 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 of! Konyaspor haftanın golünü attı diyebilir miyiz hocam?
İşte bu diyor Konya diyor Podolski. Galatasaray kim diyor.
<laughs>
Organizasyona bak. Çok sakindi böyle, enteresan bir organizasyon derken ayağın üst dışıyla çektirmeli. Üstten alttan sektirmeli. İnanılmaz Podolski.
Sağdan Eto önünde çok açık bir alan buldu. Bu açık alanı bulmaması lazım açıkçası. Konyaspor savunması bir anda uyudu orada. Pardon, Bursaspor savunması. Eto içeri kesti.
İyi orta. Muslera çift yumruk. Şimdi Bursa tekrar net bir pasla geliyor.
Çok iyi pas. Çok iyi pas. Çok iyi çalım Eto ve geldi.
Göğsüyle enfes indirdi. Eto bugün atılan en net santrfor golünü attı.
Bakın. Evet.
İnanılmaz temiz bir santrfor golü.
Şu şu detayı, şu detayı vermek istiyorum gerçekten.
İnan, izliyoruz evet. İzleyelim gençler.
Bugün bu maçta iki haftadır görmediğimiz iki şey gördük. Bir, uzaktan gol. E-sporcuların çok fazla tercih ettiği bir gol. İkincisi ara pasla arkaya, havadan ara pasla arkaya kaçan adam. Bunu da çok fazla denediklerini görmüyoruz e-sporcuların. Çünkü havadan ara pas e, zamanlaması böyle hakikaten kusursuz olmalı ki geçsin FIFA'lara.
FIFA on yedide öyle.
FIFA on yedide öyle. Tabii tüm takımların savunmaları çok iyi oldu. Şimdi hepsini saymak lazım ama ofansta bu arada çok iyi çalmış Sneijder'e.
Oo.
Sneijder vurdu. Müthiş bir gol geldi. Konyaspor hemen cevap verdi. İkinci yarının başlar başlamaz çok basit geldi hocam bir de. Yani hani tık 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 bir anda kaleciyle karşı karşıya.
Bakalım bugün gerçek maçta ve bundan sonraki Galatasaray-Fenerbahçe maçında Sneijder'den neler izleyeceğiz.
Bu arada çok iyi bir atak.
O, o, o önünde kalır mı?
Çok son anda müdahale geldi. Eto'o vurdu, seken top. Kaleci çok başarılı. İnanılmaz bir pozisyon. Hocam inanılmaz bir pozisyon gerçekten. Sahalarda ender gördüğümüz şeyler oluyor bugünkü maçta. Çekil diyor Buruma. Ben vuracağım diyor Eto'ya. Hayır. Çok karıştı. Herkes topun başında şu anda. Topun üzerinden geçtiler, atladılar. Pasını verdi Eto'ya.
Yine aynı taktik.
Eto'o ve kaleci çıkardı. Çok başarılı bir taktikti. Gerçekten doğrudan vurmak yerine bayağı net pozisyona soktu Eto'yu.
İki oyuncu da benzer taktiği uyguluyor ve boş kale.
Ve geldi! <laughs> Boş kaleye. Bugün gördüğümüz ikinci benzer gol.
İkinci. Aynen öyle.
İkinci. Ya şut bile çekmedi yani. Aldı topu içeri götürdü. Gerçekten ilginç goller görüyoruz bugün. Bakın seken top, ayak ve gol. Castillo zorladı bu arada, çaldı topu. Güzel de çıkardı orada.
Nefis.
Eto'ya verdi. Eto kaleci karşı karşıya bomboş.
İnanılmaz sakin ve dışarı.
İnanılmaz. Ohoho! Böyle bir pozisyon yok. Eto niye vurmadı bir. Pası attı, orada attığı pas. Gerçekten çok büyük bir soru işareti benim için yani. Orada çok boşu görmek istedi ya.
Samsung FIFA Ligi'nde her şey var. E-spor var, futbol var ve sol kanattan kopan sol bekler var.
Atak var.
Ta- Emre Taşdemir baktı. Israrla top istedi Eto. Herhalde maçtan sonra bir fırça olacak. Çünkü o top Eto tarafından istendiği zaman verilir.
Eto sola verdi şu anda. Solda Pinto var. İçeri kesti Pinto arkaya doğru. Kafa vuruşu gelir mi gelmedi. Cem çok hızlı başladı maça. Bakalım bu hızını koruyabilecek mi Sol? Kaleye bakacak mı Sol? Kaleye baktı.
Vurdu dışarı. Yalnız işte böyle ortaları seviyoruz.
Dışarıda.
Futbol bu.
Evet.
E-spor gibi değil, futbol gibi bir orta geldi. Heyecanlıyız.
Güzel döndü Musa Sow. Ortaya döndü Oğuzhan. Mehmet Topal. Orada Eto aldı topu. Eto döndü bir kendi etrafında. Eto baktı şöyle bir kaleye karşısına aldı Eto. Döndü Sneijder'e. Sneijder. Eto'yu gördü tekrar. Eto kaleye vuracak mı? Vurmadı. Sneijder'e verdi Sneijder. Baktı açısını aradı Sneijder. Muslera çok iyi çıkarttı. Oyunu kontrolü şu anda Emirhan'la Fenerbahçe'de açıkçası.
Evet.
Galatasaray o hızlı başlangıcını kırdı. Çok şık bir çalım Eto'dan. Eto girdi içeri. Eto kaleye baktı. Muslera çıkarttı. Çok şık bir hareketti.
İnanılmaz iyi bir çalımdı, evet. Bütün savunmayı da çizgide yakaladı. Hepsini devre dışı bıraktı. Samuel Eto'o. Nefis çalımları var bugün. Fenerbahçe forması altında ve gol.
Eto döndü. Geldi. Geldi. Fenerbahçe Onazi ile golü buldu. Emirhan gol atan e, taraftı. Zaten etkili oluyordu Fenerbahçe. Son yirmi dakika oyunun kontrolünü almıştı. Böyle bir gol açıkçası çok sürpriz değil. Ama dediğim gibi Cem'in buna bir cevap vermesi lazım. O cevabı nasıl verecek hep birlikte göreceğiz.
Şimdi Wesley. Kafasını kaldırdı. Fenerbahçe bir sıfır önde. Musa Sow. Dörtlü savunma var ama neler yapabileceğini çok iyi biliyoruz. Çekti, önüne aldı. Şimdi Onazi. Ama seken topu Muslera böyle enteresan bir sakinlikle. Muslera'nın üzerine bir sakinlik gelmiş. Sanki derbi maçında oynamıyormuşçasına. Bir çalım daha Musa Sow'dan.
Bu arada Sow...
Yerden sert vurdu dışarı.
Oy!
Bir karış solundan.
Hocam buna ne diyoruz biz? Şlak. Topu aldı. Ara pası düşüncesi başarısız ama araya girdi Oğuzhan.
Oo.
Oğuzhan pasını verdi Ndiaye'ye. Ndiaye. Aradan dördü orada bir şut geldi. Muslera çıkarttı. Galatasaray gene geçen maçın başı gibi, daha doğrusu ilk yarının başı gibi ikinci yarının başı da etkili başladı. Musa Sow, Mas, Sneijder. Sneijder pasını verdi Eto'ya. Eto döndü. Eto vurdu.
Oo.
Direkten döndü top. Fenerbahçe ikinci gole valla. Hocam şlak. İkinci gole çok yaklaşmıştı Fenerbahçe.
Sneijder araya attı. Tehlikeli olabilir.
Oy çok tehlikeli pas. Eto iki yaptı.
Eto burada yan dışıyla tertemiz iki.
Eto iki yaptı.
Dakika altmış dokuz.
Şimdi Onazi. Bu arada son beş dakikanın içerisine girmiş bulunmaktayız. Sneijder çıkarttı geriye. Bir içeri pas daha Kayer. Bak bunu çok denedi bugün Fenerbahçe ve üçüncü golü de aldı. Bak Sneijder'le yaptığı şeyi Kayer'le yaptı Emirhan bu kez. Direkt dönüp çalım atmaya çalıştı ama başarılı olmadı. Üçüncü golü Oğuzhan Özyakup'tan geldi. Dakika seksen sekiz, artık hocam maç bitti diyebilir miyiz?
Yani maç bitmedi ama skor belli. Samsung FIFA Ligi'nde haftaya ben olmayacağım ama Enis Kirazoğlu ya da Mertan Yalçın ya da ekipten birileri muhakkak olacak. on Haziran'da finale giden yolda haftaya görüşmek üzere. Enis Kirazoğlu'nun da ağzına sağlık, bütün ekibin de eline sağlık. Size de iyi akşamlar, görüşmek üzere. Derbi zevkli geçsin.